İddaa Gazetesi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir Cuma günü. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun. üç maç var. Bültenden belirlemiş olduğum, gördüğünüz gibi işaretli olan bu üç maç. Bunu, bu üç maçı kombinledim. Kendim için ve sizler için. Bunun paylaşımını, yorumlarını yapmak istiyorum sizlere. Çok fazla da uzatmadan gitmek istiyorum açıkçası. E, videoları çünkü genel anlamda atlaya atlaya seyrediyorsunuz. Sadece o maçla ilgili ne demişim onu yakalayıp e, ondan sonra kapatıyorsunuz. İzlenme süresinden ve oranlarından onu görüyoruz zaten biz de. Sağlık olsun. Canınız sağ olsun. Keşke videonun tamamını izleyip e, bana destek olsanız. Ama demek ki e, istemiyorsunuz. Yapacak bir şey yok. İddaa bu maçta ne demiş arkadaşlar? Maç bu arada yirmi bir on beşte Peru Ligi'nden e, Cantolao ve U T C diyelim. U T C daha bilindik. E, Cajamarca çok bilinmiyor. U T C olarak biliyor birçok insan. Ben de U T C olarak tanıyorum genel olarak. iki seksen ev sahibi, bir seksen beş e, deplasman takımı favori olarak gösterilmiş. Puan durumuna gittiğimiz zaman şöyle görüyorsunuz, zaten daha lig yeni, üç maç dört maç şeklinde oynamışlar. E, deplasman oynadığı üç maçta gaya, gayet net bir şekilde bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet almış. üç e, maçı standart bir şekilde tamamlamış. Ev sahibi dört maç yapmış, bir galibiyet, üç mağlubiyeti var ev sahibinin arkadaşlar. Dediğim gibi lig daha henüz yeni ama U T C bu ligde iyi bir takım. Onu da ayrı bir şekilde söylemiş olayım sizlere, bilmeyen, tanımayan arkadaşlar varsa bu ligi ve takımları. Bu maçla ilgili arkadaşlar benim tahminim maç sonu karşılıklı gol olur. Oran bir elli. İyi de oran vermişler bana göre. Güzel bir oran benim için geçerli. İddiaya teşekkür ediyorum. Diğer maç saat yirmi ikide. Hepimizin bildiği bir lig, bildiği takımlar İngiltere, Premier Lig, Arsenal, Everton maçı. Burada da bakıyoruz. Arsenal'i favori vermiştir büyük ihtimalle iddaa.
Şöyle bakalım. Uygulama da, Maçkolik uygulaması da bu aralar çok kasıyor. Kusura bakmayın o yönden. Basıyorum. Geç geliyor ekran. bir seksen Arsenal favori olarak gösterilmiş. Everton deplasman takımı da üç orandan e, açmışlar iddaa tarafından. Puan durumuna bakalım. Biliyorsunuz liglerin sonlarına yaklaşılıyor. Tüm liglerde hemen hemen Avrupa'da. O yüzden e, şampiyonluk mücadeleleri, düşme mücadeleleri falan, Avrupa'ya gitme mücadeleleri had safhada şu an. Her takım e, belli planların içerisinde hemen hemen. Şimdi Everton'da da bu planlar söz konusudur. Bir maç eksik gördüğünüz gibi rakiplerinden otuz bir maç yapmış, kırk dokuz puanda. Yani beşinci ve dördüncüyü yakalama mücadelesi veriyor. dördüncüyü yakalarsa, dördüncülüğe geçerse Şampiyonlar Ligi'ne kalacak. beşinci olursa Avrupa Ligi'ne kalacak. O yüzden e, mücadelesi büyük ama önündeki aynı mücadeleyi veren diğer takımlar da güçlü rakipleri var. Liverpool, Tottenham gibi. Önünde de bu takımlar var. Onun için pek kolay e, olmayacaktır. Arsenal içinde büyük ihtimalle e, Arsenal bu sene Avrupa kupalarına katılamayacak. Ortalama bu seviyelerde dokuzuncu onuncu falan e, seviyelerinde ligi tamamlayacak diye düşünüyorum açıkçası. Bu maçla ilgili benim tahminim arkadaşlar. Bu arada e, Toto videomda da bu maçla ilgili ben Arsenal'in kazanacağını düşünüyorum diye söylemiştim ve Arsenal'ı Toto videomda banko vermiştim. Bunu da ayrı bir anekdot olarak sizlere ileteyim. E, bu maçta arkadaşlar kuponda ben bir yetmiş orandan iki buçuk üst diyorum. E, az önce söylediğimle yanılmayın. Arsenal galibiyetini, bankoyu ben Toto videomda verdim. Orada biliyorsunuz alt üst yok. bir sıfır iki şeklinde seçenekler var. Arsenal benim bankom orada. Ben burada da yine kazanmasını bekliyorum. Ee, maç sonu iki buçuk üst benim için daha cazip. bir yetmiş oran güzel vermiş. Bakalım diğer maçımız saat yirmi iki on beşte. Portekiz ikinci liginden Estoril Casa Pia maçı. Burada da Estoril e, lider zaten favoridir. Evet, bir kırk ev sahibi Estoril dört altmışta Casa Pia'ya vermiş. Dediğim gibi Estoril lider, puan farkını da yapmış durumda. Bir üst lige, Portekiz birinci ligine, işte Süper Ligine neyse çıkacak. Ee, o kesin. dokuz puanlık fark var ikinci ile arasında. Şampiyonluğu garanti. Zaten şurada kaldı e, son beş maçı.
Casa Pia'da otuz sekiz puanda, düşme tehlikesi yok. Ee, çıkma ihtimali yok. Böyle oralarda, o sıralarda ligi tamamlayacak zaten. Öyle gözüküyor. Bu maçla ilgili arkadaşlar benim tahminim, yine bastım olmadı. Evet. Maç sonu iki buçuk üst bir yetmiş beş orandan e, bu maçın da iki buçuk üst bitmesini bekliyorum yüksek ihtimalle. Üçlü kombine toplam oran dört kırk yedi arkadaşlar. Çok güzel bir oran. Yani dört buçuk oran, düz hesap. dört buçuk oran yakaladık. Ee, inşallah tutacak. Hep beraber kazanacağız. Herkese bol şans, bol kazançlar olsun. Görüşmek üzere.